Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir videoyla sizlerleyim. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olun, like atmayı da hiç unutmayın. 50.000 aboneye az kaldı. Şu an 45.000'deyiz. Sizin vereceğiniz destek ile inşallah kanal büyüyecek ve daha çok güzel videolara ulaşmış yapmış olacağız beraber. Şimdi şöyle bir şey var. Göster sana. Bu bir tane lavabonun çeşmeleri ve su giderleri. Şimdi biz bunu nasıl kesildiğini size en ince ayrıntılı şekilde anlatacağım. Nasıl oluyor? Beraber izleyelim bakalım. Şimdi burada bir 30'a 60 bir seramik. Bunu bu şekilde döşeme şekline karar verildi. Burada iki tane çeşme var. Biri sıcak, biri soğuk ve gider. Bu da lavabo tutacakları. Şimdi ilk başta yapmanız gereken, bir yaklaşırsan da. Yani ilk başta yapmamız gereken şu üçünü keseceğiz. Ama sizin ilk başta bunu ölçerken şu şekilde yapmanız lazım. Biraz uzaklaş. Şimdi bu seramiği var ya, yaklaştır şu an. Çok yaklaştırma ama. Şimdi bu şekilde ilk başta koyuyorsunuz. Hesap yaparken şu üçünü düşünmeyin. İlk baştaki hedefiniz, bir hedef seçeceksiniz. İlk baştaki hedefimiz bu iki çeşme. Şimdi şöyle buraya eski önceden yapıldığımız fayansın üzerine böyle dayıyoruz. Sonra alttan bir tane çizgi çekiyoruz. Yaklaştır. Göster buraya. Bakın şu aşağıda bir yarım santim, aşağıdan göster sana. Aşağıdan yarım santim bir mesafe. Şu yukarıdan da bir yarım santim bir mesafe. Ondan sonra diğer çeşmeyi de şöyle deniyorsunuz. Hani sucu doğru bir şekilde ölçmüş mü, koymuş mu diye. Hemen hemen aynı. Ondan sonra bu birinci hedef oldu. Şu an ikincisi şöyle. Bu da yandan koyacağız. Böyle. Bir üstten göster. Bir yukarıdan böyle. Bir de şu yandan. Şuradan. Şuradan. Yani şuradan çeşmeden nokta aldığınız yerden yarım santim böyle uzak dursun. Şimdi biz bunu çizelim. Bütün aldığınız noktalardan hedefe götüreceksiniz böyle. Yaklaştır.
Bu birinci ölçüyü aldık. Bu iki tane çeşmenin ölçüsü aldık. Şimdi şu an bu su giderini yapacağız. Burası. Yani birinci hedefi attık. Şu an ikinci hedefte çalışacağız. Yaklaştır. Bakın burada hemen dibinde plastiğin yanından böyle bir iki tane nokta atıyorsunuz. Ondan sonra bu şeyden alttan yarım santim, yukarıda da yarım santim. Bu. Hani <laughs> çok zor değil. Yani yaparken kendinizi sıkmayın. Rahat olun. Böyle hani her zaman sanki yapıyormuş gibi rahat olun. Yani bir tane bozarsanız bir tane daha yaparsınız. Ama önemli olan hedefe ulaşabilmek. En sonunda yaptığınız zaman demek ki hedefe ulaştınız. İkinci bir sefer yaptığınız zaman aynı o hedefi düşünerek devam edersiniz. Doğru yaparsınız. Aha. Şimdi burada bu, bu ve su gideri. Bunu üçünü punchla keseceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu bir keselim. Bakalım nasıl oluyor. Bu 3,5'luk punch. 3,5'luk olan da çeşmelerde 3,5, şeylerde bu su giderlerinde 6'lık ya da 5.8'lik olabilir. Şimdi bu çeşmeyi kestik arkadaşlar. Bu su gideri var ya, su gideri kaçlıktır ona bir bakalım. Bakın. Dediğim gibi yani 6 ya da 5 santimlik olan.
Hani böyle ama ben gözlerim biraz içeride kaldı. Burada sadece burnum gözüküyor. Şimdi gidip bir bakalım. Doğru ölçü aldık mı, doğru gösterdik mi? İnşallah doğru olmuştur. Hadi bismillah. Eğer ki kötü kestiysem, yanlış yaptıysam kusura bakmayın. Ama taktik olarak doğru verdiğime inanıyorum. Olacak. Aha, taktık. <laughs> Oldu. İşte size dediğim gibi yani o bütün noktalardan böyle hepsine yarım santim yanında ölçü alırsanız, nokta yerlerini doğru düzgün çizerseniz hepsi %100 oluyor. Ha belki biraz hafif kaçmalar oluşuyor. Onlar da punchla biraz daha kenarlarını oyarsınız ve olacak. Umarım <laughs> videoda size bu şekilde yardımcı olabilmişizdir. Bu tip videolardan devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Like atmayı hiç unutmayın. Çünkü abone olursanız, like atarsanız bana yardımcı olursunuz. Şimdi herkes kendine iyi baksın. İyi günler.